Arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brian'in hapishanesinden kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Ben bir kez arkadaşlar Cemre Su'yla bunu bitirmiştim ama bu sefer arkadaşlar Cemre Su yok. Arkadaşlar bir de Cemre Su ablanıza sorsanıza yani o kanalı izleyenler. Arkadaşlar o Love modunu açmış mı? Arkadaşlar o Love modunu açmış mı? Ben şu an kolayı oynadım. Kolayı bitirdim Cemre Su'yla dün. Zoru daha bitiremedim çünkü zor tamamen farklı. Cemre Su'larda arkadaşlar love gibi bir şeyler gördüm. Cemre Su izleyenler bir sorar mı arkadaşlar? Love modunu açmış mı? Arkadaşlar şimdi ben ilk size bir kolayı açacağım. Bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şurada bir şey falan yok. Böyle. Burada bildiğiniz gibi tuvalet var. Arkadaşlar ama bu sefer Cemre Su yok. Arkadaşlar bakın. İlk önce size şurayı bir göstereceğim. Gidelim. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Aslında bu böyle atlanan bir şey değil mi? Bu kolay modda tabi. Kolay modda böyle. Değil mi? Şimdi ben bir de zor modu açacağım. Bakalım onda nasıl. Bakın kolay modda böyle. Bir de zor aç. Arkadaşlar bir de zor modu açıyorum. Arkadaşlar ben kolay modda bitirdim. Ama zor modda daha bitiremedim. Çünkü daha dün açıldı. Bakın arkadaşlar zor modda da böyle. Burada lazer falan dönüyor. Buralar aynı arkadaşlar. Oralar aynı. <clears throat> Bugünlerde biraz hastayım da arkadaşlar. Bakın arkadaşlar zor modda da böyle. Gördüğünüz gibi aynı yer ama bir bakın şuna. Öyle zıplama falan yok. Direkt böyle. Çocuk şaşırıyor arkadaşlar bu nasıl yaptı bunu diye. <laughs> Arkadaşlar zor modda tabi bunu kolayca geçersiniz ama burada havalandırma da var. Bakın. O da bize üflüyor. Bakın. O da bize üflüyor. Ya. Arkadaşlar yani kolay mod tabii ki daha kolay.
Adı üstünde kolay yani. Hop. Arkadaşlar yani tamamen farklı burası. Kocaman bir de bakın. Şöyle. Aa, bir dakika ben bir orayı geçeceğim size bir göstereceğim. Evet. Aa. Bir kez daha bunu da yapamazsam kolaya geçeceğim. Hop. Tamam kolaya. Gidiyorum arkadaşlar. Yorumlardan neler yazıyorlar ya? Bu ne dilce? Herhalde arkadaşlar şu en alttaki İngilizce. Kolayı seçiyorum bu sefer arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar gördüğünüz gibi kolay. Burada bu şey falan yok. Kolayı bu videoda bitiremem. Çünkü video zaten onları göstereyim derken 4 dakika 25 saniye oldu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir şuraya geçmeyi deneyeceğim. Hop hop hop. Aa. Oy. Hop hop hop. Aa. Neden hep ben oraya geliyorum da oraya gelemiyorum? Hop hop hop. Ya. Hop hop hop. Evet. Korkuyorum düşeceğim diye. Heh, tamamdır. Hop. Şimdi arkadaşlar şuna basıyoruz. Tamamdır. Hop. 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 Tamam. Arkadaşlar sesim biraz kısık gelebilir çünkü biraz korkuyorum böyle tam konuşurken, o yüzden düşeceğim diye. Şimdi bu bizi fark edecek. Şuna basacağız. Hop tamamdır. Koştur koştur koştur. Arkadaşlar şurada bakarız polise. O da geride. Arkadaşlar burayı hiç kimse atlayamıyordu ama bura çok kolay. Bu kadar. Dün biz Cemre Su'yla oynadığımızda yani o zaman bitirdiğimizde Cemre Su burada var ya 1000 kez uğraştı. Oradan atlamaya, buradan buraya atlamaya.
Ama kolay da. Cemre Su bu oyun prosu gibi geldi bana. Çünkü arkadaşlar ben 17'de takılmıştım bu havalandırma yerinde. <clears throat> Cemre Su oraya geçti de gitti. Arkadaşlar artık ezbere biliyorum. İkinci tuvalet baştan iki. Şöyle geldik. Şu an acaba neredeyim bir bakayım şöyle aşağı doğru. Altıncıdayım arkadaşlar. Serkan yazıyor ya, o benim. Hop, altıncı yerdeyim yani. Hop ay ölüyordum. Ah, au. Burada hiç ölmemiştim. Ama arkadaşlar şu kırık şeyler kolay. Hop şuraya geçmek var ya biraz beni zorluyordu eskiden. Buraya arkadaşlar eskiden geçmek beni var ya o kadar zorluyordu ki. Ah, ah, ah. Hop. Son anda. Anne. Ha bu şeyden almış. Beni yedi mi o? Arkadaşlar ama onun bu da burayı almış. Ben onu nereden aldığını biliyorum. Ya ama sen gerçek arkadaşlar ya beni almış. Bu en sonda arkadaşlar kostümler var. Onu alıyor geliyor. Ya ama biz yapamıyoruz ki şimdi yapacağımızı ya. Git git gider misin? Arkadaşlar bak onu nasıl yaptığını söyleyeyim mi? Arkadaşlar en sonda şey var. En sonda ben gittiğim için orayı biliyorum. En sonda onu alabilirsiniz. En sona gidiyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Oradan alıyorsunuz. De bunlar bizim peşimizi bırakmıyor ya. Vallahi başka oyuna girerim. Hep de aynı kişi biliyor musunuz mu? Aa, farklı gelmiş. Ya ama ya. Aa, arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bunu oynamayacağım artık. Ya bilerek bilerek bizi şey yapıyorlar ya. Buraya geliyorlar. Bizi öldürüyorlar. Arkadaşlar bunlar en sondan alıyor şeylerini.
Of ya arkadaşlar, bu oyunu oynamayalım. Demek ki böyle olmayacak. Arkadaşlar en sona bitirmişler, tamam mı? Orada kıyafetleri alıyorlar. Hatta isimlerini de okuyayım size. Yok, okumayacağım. Of ya. Oyun atsın ama. Arkadaşlar oyun atmalı, at. Ya. Of. Ay. Ha, bir kişi daha geldi. Koştur. Hı. Bir kişi gelmesin ya. Bir gelme ya. Tamam.